bin dokuz yüz ellide lise talebesiydim. Mücadele ettim. Lisemizde bir mescid açtırdım. Mescide bir takvim astılar. Kartonunda Mustafa Kemal'in resmi vardı. Kızdım, onu yırttım. Buraya da mı girdi diyerek. Üç gün kovuldum ve sınıfımda iki üç kişi hariç herkes beni boykot etti. elli altı senesinde bir Kadir Gecesi Fatih Camii'nde Mevlid-i Şerif dinlerken biz burada nefsimizi yaldızlıyoruz. Birçok arkadaşlarımız bu gecenin Kadir Gecesi olduğunu hatırına bile getirmiyor. Bir yurda gidelim, sohbet edelim. Fikrimizde müşteri arıyoruz. En yakın yer Akdeniz Caddesi'nde Erzurum yurduydu. Bir tanıdık arkadaşı bahane ettik, oraya gittik. Erzurum Anadolu'nun en muhafazakar yerlerinden biridir. Bu yurttan kovulduk. Şehremini'nde Kütahya yurduna gittik. Orada da kavga çıktı. Kimse bizi dinlemek istemedi. Siz bahtiyarlarsınız ki çamura saplanmış bir arabanın kımıldaması gibi, çamurdan çıkma ümidinin belirmesi gibi davamızın yükseliş mevsiminde gençliğinizi idrak ediyorsunuz. Benden evvel İslam'ı müdafaa edenler, dava edenler hayatlarını tamamen kış mevsiminde geçirdiler. Bense gençliğimi kışta, ihtiyarlığımı baharda geçiriyorum. Ama madem ki önüm yaz, kışta çektiklerimin hepsini helal ediyorum. bin dört yüz senelik İslam tarihinin bin senesi bizim liderliğimizde geçmiş. Kimse böyle bir alemin liderliğini bir millete lütfen ve keremen vermez. O istihkak iledir. Bilek gücüyle alınır, beyin gücüyle alınır. Bir insan, bir tüccarı düşün. Yaptığı her işte muvaffak olursa, yeni teşebbüs ettiği işte hiç ümitsiz olmaz. Çünkü daha evvelki başarıları onun gelecekteki başarıları için kendisine psikolojik bir kaynak olur. Kendine güvenir. Ben bunun, bunun çok daha benzerlerini yaptım. Bunu da yaparım evvelallah der. Bir milletin tarihi bir millette üzerinde böyle rol oynamalıdır. Yeniden bu milletin İslam aleminde lider olmasını istemedikleri için içimizdeki hainler o yirminci yüzyıl filmi gibi senin ecdadından edineceğin itimadın nefsi ortadan kaldırmak için o tarihi tahkir ediyorlar. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Fatih'e sövüldü, Osman Gazi'ye sövüldü, kitaplar gösterebilirim size. Peygambere Arap Mehmet dendi mektep kitaplarında. Bunların sebebi sen bu mefahir-i milliyeye güvenerek yeniden aynı şey yaparım deme. Avrupa'ya da biz vazgeçtik İslam dünyası namına hareket edip de size dayak atmaktan. Yurtta sulh, cihanda sulh.
Islak kedi gibi biz kabuğumuza çekildik. Demokrasiye geçildikten sonra bin dokuz yüz elliden sonra Kemalizmin bu elbisesi dar gelmeye başladı. Bir defa nüfus. Ben ilk mektebe giderken on yılda on beş milyon genç yarattık Türk her yaştan diye marş söylüyordum. Bu yirmi üç Nisan ki tarihin dönüm günü, kan içici sultana Hakan'a ölüm günü. Ben marşı söyledim. Benim hayatım ibret. Davanın seyri bakımından. Kan içici sultana kim sultan? Fatih de sultan, Yavuz da sultan, Kanun da sultan. İlk mektep çocuğuna bu marşları söylettiler. Bu anlatmakla bitmez. Bu inkarın manası Avrupa'ya teslimiyettir. Ben senin karşında bir varlık iddia etmiyorum. Senin emir kulun olmayı kabul ettim. Düşünün, bir faraziye size sunayım. İşin, yapılan işlerin muhal üstü muhal olduğunu anlamanız için. İngilizlerle Türkler harp etse, İngilizler Türkleri yense, yendikleri halde Türklerin yazısını alsa, kıyafetini alsa, dinini alsa, lisanını alsa, böyle bir şey düşünebilir misiniz? Alır mı? Galip mağlubu taklit eder mi yahu? Mağlup galibi taklit eder. Biz Yunan'ı yendik, millet şapkalı gavurlar geliyor diye batıya kaçardı. Bizim putlaştırdığımız bir adam bu şapkalı gavur, gavurun şapkası mı? Giy bunu lan. on üç vilayette dar ağacı kurdu. O gavurun şapkasını başımıza görme, görmesi için. Aha, hiçbirinizin şapkası yok. Ne oldu? Bu elbise daraldı. Şu geçtiğimiz Mart ayında da bunun cezası kaldırıldı. Halbuki baş açık gezmek bile suçlu o kanuna göre. Şapka giymedi diye Erzurum'da Şallı Bacı diye bir kadın asıldı. Bir gün bu Mustafa Kemal hakkındaki kanun kalkar, ben de hayatta olursam öyle şeyler anlatacağım ki sizin gibi neşeyi, sizin gibi, sizin gibi neşe-i imaniye sahip olanlar bile acaba diyecek. Bu Kadir Bey yalan mı söylüyor? Bu kadar saçmalık olur mu? Akıl durduracak derecede gavurlaşmak için kanunsuzluk, iradesizliğin her çeşidi yapılmış. Bunu nutuktan size söylüyorum, nutuktan. Adam milleti hiç bilmem nesine takmıyor ki. Bu seçimin yapıldığı mecliste tabela asılıyor. Hakimiyet bilakaydı şart milletindir. Sen dört yüz kişilik mecliste iki yüz bir kişi bulmadan toplanamazsın. Toplananların da ekseriyetiyle reis cumhur seçersin. Meclis ekseriyet olmadan seçiliyor, toplanıyor. Peki dört yüz kişinin yüz elli sekizi onu reis cumhur seçiyor da şimdi kıyamet kopuyor. Falan olabilir, falan olamaz. Böyle adam olsun, böyle adam olsun. Ulan bunun temeli çürük be. Temeli çürük. Öteki milletvekilleri nerede? Her birinin kapısında iki tane polis.
Bugün evinizde istirahat buyuracaksınız. Meclise gelemediler. Ben bunu internete koydum. Nutuk'tan sayfasında koydum. Daha Cumhuriyet'in birinci reisi Cumhur'u milli iradeyle seçilmemiş. dört yüz kişilik mecliste yüz elli sekiz kişiyle. Bayburtlular çok saf adamlardır. İstanbul'a gelmek isteyen bir Bayburtlu Trabzon'a gelmiş. Hiç de hayatında gemiye binmemiş. Gemiye binerken korkuyor. Tutuyorlar onu. Bizim Karadenizler alay etmişler onunla. Eğlenmişler. Sonra o gemi İnebolu açıklarına bir fırtınaya yakalanınca kaptan demiş ki ya şu adam çok saf adamdı, batacak gemimiz. Şunu bir bulun gelin de bir dua etsin. Adam kamerada kapanmış, affedersin, istifra ediyor. Gemi tutmuş onu. Zorla getirmişler güverteye. Ya kusura bakma biz senden dalga geçtik ama sen çok saf bir adamsın, bir dua et, batacağız demiş kaptan. Bir bakayım demiş. Geminin bir kenarına gitmiş, bakmış gemi yatınca kırmızısı görünüyor. Öbür tarafına bakmış, kırmızısı görünüyor. Beyler demiş, buna dua fayda etmez. Bu kökten sallanıyor demiş. Kemalizme dua fayda etmez, kökten sallanıyor. Aramızda bir kısım insanlar Türkiye'nin İslam'a gidişinden rahatsızlar. Gavurluk devam etsin istiyorlar. Yağma yok, mevsim döndü. Sizin önünüzde kış var, bizim önümüzde yaz var. Bütün Müslümanlar yatsa horul horul uyusalar, İslam gene bu ülkede galip gelecek, gene bu millet İslam dünyasının başı olur. Neden? Neden? Çünkü murad-ı ilahi asıl olan murad-ı ilahidir. Diğer taraftan da başka bir delilim var. Ehli küfür zulmetti. Kemal Paşa'nın asıp kestiği adamlar bu milletin dininin kıymetini bilememekten doğan vebaline kefaret teşkil edecek hadde ulaşınca dönüş başladı. bin dokuz yüz elli bir milattır. bin sekiz yüz otuz dokuz milat olduğu gibi. bin sekiz yüz otuz dokuzda İslam'ın galebesi bitti, mağlubiyet safhası başladı. Galebe şansı küfre geçti. Siz zannetmeyin ki Kemal Paşa çok fevkalade dehaydı, iddia edildiği gibi dünyada eşi emsali olma. Hayır, hiçbir şey değildi. Müslümanlar onun zulmüne müstahak olduğu için o bu icraatı yapabildi. Ondan daha kötü biri olsaydı şans onun olurdu. O demektir ki en azami zulmü yapacak adamdı. Allah onun önünü açtı. Doğru veya yanlış. Çanakkale'de kurşun gelmiş de, aha ben de saat taşıyorum, belki bana da böyle bir şey tecavüz olursa saate rastlar. Saate rastlamış da onu saate rastlatan Allah beş santim ileriye rastlatıp da onu Çanakkale'de cehenneme gönderemezdi demek ki. Haşa. Ruhsatla oluyor her şey. Unutmayın başlangıçta söylediklerim. Millet onların onun zulmüne müstahak oldu. Bu milletin kabahatine, vebaline, günahına kefaret teşkil edecek hadde ulaşınca Dönüş başladı. Dönüş de yıkılış gibi tedricendir. Lakin iki şey bizim ülkemizde unutulmuş. Biri cihat, biri emri maruf. Zannediliyor ki bunu yapmak için alim olmak lazım. Hayır. Eğer senin sevaba iştahın uyanmışsa kendine yapacak bir iş bulursun. Bunun bir misalini ben Almanya'da bir çöpçüyle verdim sohbetlerimde. Belki duymuşsunuzdur. Almanya'da ben vatandaşlıktan atıldığım sıra bir çöpçü geliyor, bizden çocuk kitabı alıyor. Nihayet bitti. Bana getirttirin diyor. Ya sen bunu ne yapacaksın? Çocukların mı var? Yok. Ben aile getirmedim buraya. Tek yaşıyorum. Ne yapıyorsun? Sıkıştırınca söylemek de istemiyor. Ben çöpte çalışıyorum. Sabaha kadar çalışıyorum. Gidip sabahleyin banyo yapıp yatıyorum. Öğlen de kalkıyorum. Frankfurt'ta şu parkta oturuyorum. Bir gün baktım ki parkın devamında bir mektep var. Çocuklar dağıldı. Bunların içinde Türk çocukları da var konuşmalarında. Bu çocukları bir yokladım ki dinle, imanla alakaları yok. Oğlum anan namaz kılar mı? Yok. Baban kılar mı? Yok. Hiçbir şeyden haberleri yok. Ben ne yapayım, ne yapayım diye düşündüm. Geldim buraya, çocuk kitabı aldım. Dedim ki çocuklar dağılınca, evladım gel bir dakika. Bak sen ne şanslısın, Almanya'da doğdun, burada güzel okuyorsun. Benim doğduğum köyde mektep yoktu. Ben okuyamadım. Beni birisi bir adam zannetti de şu kitabı verdi. Merak ediyorum ne var içinde. Biraz okusan da dinlesem olur mu? Olur amca. Biraz okudu. Annem beni bekler dedi. Hadi oğlum git, yarın devam ederiz. Böyle böyle ben bu kitapları bu çocuklara okuttum. Bunları camiye getirdim. Aileleriyle tanıştım. Ailelerini camiye getirdim. Senin yeter ki iştahın sevaba uyansın. Haris ol. Sevaba haris ol. Bir çöpçü bak nasıl bir iş bulmuş. Herkesin yapacağı bir şey vardır. Evladından, komşusundan, kardeşinden. Herkes bildiğinin alimi, bilmediğinin cahilidir. İnsanlar zanneder ki, insanların akıllıları bilhassa yaptığı işten ahirette hesap vereceğini zanneder. Doğrudur. Yaptığı işten hesap verecektir. Ama asıl hesap yaptıklarından değildir. Asıl hesap muktedir olup da yapmadıklarındandır. Kimse böyle bir borcu olduğunu bilmez. Yahu Kadir Bey, Allah aşkına yapmadığım işten mesuliyet olur mu? İktidarın dahilindeki her işten mesul. Allah la yükellifullahu nefsen illa vüsaha demiyor mu? Takatinden fazla yük yüklemem. Bunun manası takati kadar yüklerimdir. Buna hukukta mefhum muhalif derler. Şu bardağın yarısı dolu demekle yarısı boş demek aynı şeydir. Sen takatin kadar yük taşıdın mı? Birisi dedi ki Mustafa Kemal etrafındaki gerçekleri söyledin de gözümüzü açtın. Allah razı olsun. Ondan daha evvel açılacak dini gerçeklerde gözler. Dini, dini.
Muktedir olup da yapmadığın hayırdan sana mesuliyet var. Ve en büyük vebal de buradan çıkacak karşımıza. Ama bundan daha tehlikeli bir noktayı söyleyeyim size. Allah'ın emirleri bir tek istisnasıyla başı belli, sonu belli, miktarı belli, nisabı bellidir. Haccı etmek istiyorsun, şu kadar paran varsa, yol emniyeti varsa, saatin varsa gidersin, belli ibadetler yaparsın, biter. Namaz mı kılacaksın? Zamanı belli, rekatı belli, okuması belli. Zekat mı vereceksin? Şartları belli. Ben şimdi öğlen namazını kıldım on rekat. Acaba tam mı? Eksiğim mi var? on beş miydi demem. Çünkü bin dört yüz seneden beri bunun başı belli, sonu belli, şekli belli, her şey belli. Ama Allah Azimüşşan hiç istisnasız herkese, bitiriyorum, hiç telaş etmeyin. Herkese. وَجَاهِدُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ بِاَمْوَالِكُمْ وَاَنْفُسِكُمْ. Allah yolunda cihad edin. Allah'ın dini galip gelsin diye çalışın. Mallarınızla ve nefislerinizle. Şu malı anladık. Sayarız, hesap ederiz, kaleme çekeriz, biliriz. Bu nefse dendiği zaman senin nefsinde Allah yolunda cihad etmek için takati nasıl ölçeceksin? Bunu aklın dahil ölçemezsin. Paranı saydığın gibi sayamazsın. Sağlığın dahil, cesaretin dahil, her şeyin dahil. Bunlar ölçülüp biçilmez. Bir de namazda, hacda, zekatta, oruçta başı belli, sonu belliydi. Allah yolunda cihadı ne kadar yaparsam beraat ettim. Siz şimdi dersiniz ki maşallah Kadir Bey sen çok iş yaptın. Doğru, birçok iş yaptım ama acaba daha fazlasına iktidarım vardı da bazen tembellik edip eksik mi bıraktım? on milyar zekat borcu olan bir adam bir milyar zekat verse zekat veriyor diye sen ona takdir edersin. bir milyar zekat borcu olup da bir milyar zekat veren adamı da takdir edersin. Ama biri yüzde on veriyor, biri yüzde yüz veriyor. Acaba ben Allah'ın üzerimde tahakkuk ettirdiği nimetlerin beni başarılı kılacağı hadde kadar yüzde yüzüyle çalıştım. Burada bir emniyet yok. Çünkü bu nimetleri ölçmek, biçmek kabil değil. Bu Avrupa Birliği'ne girmek gibi ucu açık. Ne yapsan rahat olamazsın. Aman ya Rabbi, elinden geleni yapıp ondan sonra Allah'a sığın. Ey boynunu. Layıkıyla yapamadım ya Rabbel Alemin. Layıkıyla yapamadım, affına sığınıyorum. Ama hiçbir şey yapmazsan ne yapacaksın? Dini egoistçe, yalnız kendin yaşadın. Hatta gece kalk namaz kıl. Bu neye benzer biliyor musun? Apartmanın var, kat çıkıyorsun, komşu çadırda. Ona bir gecekondu yapmıyorsun. İmanın ilk meyvesi merhamettir. Kur'an'ı açtığınız zaman karşımıza çıkan ilk sıfat-ı ilahi Erhamer Rahimindir. Besmele'de de budur. Besmele ayet saymazsanız Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim. İmanın ilk meyvesi merhamettir. Merhamet Mağdurlara, mahrumlara acımaktır. Kuru kuruya acımak da değil, yardıma koşmaktır. Bir zengin, ya Rabbi sana şükrolsun bana zenginlik verdin demekle borç ödeyemez. Fukaraya verecek. Alim ya Rabbi bana ilim nasip ettin demekle borcunu ödeyemez. Onu ödeyecek, verecek. Aynen onun gibi. Sahip olduğunuz nimetlerin sizi muktedir kıldığı had ile mesulsünüz. Bunu da ölçüp biçemediğiniz için bu noktada hiç olmazsa Allah huzurunda beraate bahane olacak bir şey yapın. Halbuki siz hep İslam'ın geleceğini düşünürsünüz. Türkiye ne olacak? İslamiyet ne olacak? İslamiyet'in sahibi Allah. Sen ne olacaksın arkadaş? Ben ne olacağım? Ben acaba huzur ilahiye beraat fermanı alarak gidebilecek miyim? Kendinden kork ve ölüm gelmeden evvel. Hasibu kable en tuhasibu. Hesaba çekilmeden evvel kendinizi hesaba çekin. Bu sohbet size kendinizi bir nefs muhasebesi yapmaya vesile olur inşallah. Allah'a emanet.